Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha beraberiz. Bu video sizlerle birlikte başlıktan gördüğünüz üzere hazır intro nasıl yapılır diye anlatıyorum. Ben yaptım arkadaşlar 3 tane. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü de bu. Ama tersten göster. Ama tersten göster. İlk bu olacaktı, iki bu olacaktı, üç bu olacaktı. Neyse. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dördüncü yapıyoruz işte. YouTube'umuza giriyoruz arkadaşlar. Buraya yazısız intro. Yazısız intro. Nereden? Şuradaydı. Nerede, buradaydı. İşte böyle rastgele bir tane seçeyim ben bu. Buraya arkadaşlar şu noktanın olduğu yere www.ss youtube nokta işte o. Tamam. Bunu yapıyorsunuz. Burada bekliyorsunuz bir süre arkadaşlar. Buraya bu indirme butonuna basınca altta indirir hemen. Ben indirmiyorum. Ben indirdim bir tane. Üçüncü çekişim arkadaşlar. Fail olduk. Kaydediyor değil mi lan? Bu da ediyor, tamam. Buradan Movie Maker'ı açıyoruz arkadaşlar. Gezginlerden indirin. Ben açıklama linkini de vereceğim. Hiç şimdi Google'dan gösteremem. Açıklama linkinde var. Oradan ulaşabilirsiniz. Intromuzu buraya atıyoruz. Arkadaşlar benimki şimdi kapatacak kendini. Bir daha açtığımda olacak. Güncelleme istiyor. Şimdi ben güncelleyemem bunu. Geldi bakın. Bastığım anda kapatacak. Ben bunu kapattığım anda programı kapattı. Ben bir daha açıyorum. Bunu kapatıyoruz. Sonra bu intromuzu attığımız anda arkadaşlar geri geliyor. Tamam. Çalışıyor. Böyle bir intro işte.
Şöyle. Buradan açıklama kısmına basıyoruz ve ilerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nereye kadar yazınız nereye gelecekse oraya kadar ilerliyor. Şuradan geliyor. Bu. Buradan basıp şunu şöyle, şunu da böyle otomatik ya burayı sil. Arkadaşlar bunu istediğiniz kadar böyle istediğinizi yazabilirsiniz. Şuraya gelip buradan isminizi yazıyorsunuz. Ben bunu genellikle şunu yapıyorum. Ama şu T olmadı. Yapmadım. T'yi şuraya. Buradan büyüklüğünü 72 yapabilirsiniz ama 72'yi tercih etmiyorum. O kadar da abartmaya gerek var mı? Ben yaptım bazılarında. Arkadaşlar 48 ideal. 48 yapabilirsiniz de şuradaki boşluk. 72 bir daha yapalım. Heh, tamam, 72 yapacağım ben. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bu. Buradan arkadaşlar ben ne yapıyorum, dur. Şuradan nasıl girdiğinizi istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Hep bunu kullanıyorum. Şuraya. Evet arkadaşlar, buradan şuraya basıp buna basıp arkadaşlar her şeyde vardır. İlla indirmenize gerek yok. İndirirseniz de günceller arkadaşlar. Yani her Windows'ta var arkadaşlar. Windows XP'de olsa şey de olsa siz buraya gelip buraya Movie Maker yazsanız çıkar. Yani şöyle gelip bilgisayarımızın içine da masaüstü intro 4 dördüncüyü sizlerle birlikte yapmış bulunmaktayız. Şimdi şurada bir dolsun.
Movie Maker'ı kapatınız. Bakın burada. Şunu silebilirsiniz, artık işiniz yok. Bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar oldu. Introlarımız şeyini dosyamıza koyalım. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden artık bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.